Evet, hepimizin sebepli veya sebepsiz antipatik bulduğu ünlüler vardır. Ama bu videonun konusu antipatiklikten terfi eden ünlüler. Bu seriye Danla Bilic ile başlamak istiyorum. Doğrusunu söylemek gerekirse ilk YouTube videolarını o zamanlar sevdiğimi söylemeye utanarak izlemiştim. Hem yaptığı makyajları garip bir şekilde beğeniyordum, hem de konsepte uyumluluğu hoşuma gidiyordu. Fakat zamanla bu konseptteki kabalık o kadar beğenildi ki kendisi bu kabalığı tap noktaya taşıyarak üslubunu iyice çirkinleştirip bu çirkinlikle ünlü olan birisi haline geldi ve benim de antipatimi bu sayede kazandı. Özellikle yalak demesi çok ünlenen bu kişi her videosunda yalak demek için özel çaba gösterir oldu. Eskiden beğenmediği ürünleri sadece beğenmediğini söylerken artık sağa sola fırlatıp çöp muamelesi yapmaya, kendisi hakkında yorum yapan insanlara aşağılayıcı tavırlar göstermeye başladı. Öncesinde zaten kibar olması gerekmeyen aşırıya kaçan tavırları doğalında kendi haliyle güzelken sonrasında bunun için ayrı bir çaba harcaması işlerin tadını kaçırdı. Bu sayede de videosunu izleyenlerin kitlesi değişti. Fakat ve fakat bu ünlümüzün tekrar gözümde sempatik hale gelmesine sebep olan yüzlerce linç geldi başına. Öncelikle genç yaşında büyük bir özgüvenle kendini ortaya atan bu insan, çoğundan haberdar olduğumuz, bir kısmını da belki hiç bilmediğimiz yüzlerce lince maruz kaldı. Kendisi ilk ünlü olduğu zamandan itibaren yavaş yavaş kilo almaya başladı ve linçler burada başladı. Güzelliğinden bir şey kaybetmiyor olmasına rağmen aldığı kilolarla linç yemeye başlayan ve bu linçlerle doğal olarak takmıyor gibi gözükse de kendini kötü hissetmeye başlayan ünlümüz estetik operasyonlar yaptırmaya başladı. Klavye başında kendiyle ilgili dertlerini dışarıya yansıtmaktan çekinmeyen yüzlerce kompleksli insan onun fotoğraflarına, videolarına çirkin, kilolu gibi yorumlarını yağdırmaya başladı. Haddinden fazla bir dışa vurumla dolgular ve kim bilir ne işlemler yaptırdı. Sonuç olarak hali hazırda güzel olan tipinde gözle görülür farklar oluşturdu. Artık öncesi sonrası fotoğraflarını internete koyarak da onu linçleyebiliyorlardı ve bu farkın sadece kilodan kaynaklandığı iddia ediliyordu. Ne kadar kaba davranırsa, argo konuşursa o kadar samimi gözüktüğüne inandırılan bu kişi estetik işlemlerle psikolojisini düzeltmeye çalışıyordu. Toplum olarak anlayamadığımız bir diğer kavram da maalesef gülüyorsa mutludur yanılsaması. Bu insan karşımızda hep kötü yorumlarla dalga geçen, gülen, eğlenen, umursamaz bir tipti. Ama o da bir insandı ve tabii ki göstermeden kafaya taktığı şeyler vardı. Akabinde mide küçültme ameliyatı oldu, özgüveni yerine geldi, hatalı estetiklerini düzeltti, kaba olduğu için sevilmediğini anladı ve aramıza mükemmel bir geri dönüş yaptı. Ama nur topu gibi yeni linçleri vardı, para kazanmak ve güzel olmak. Herhangi bir ortamda Danla Bilic'in güzel olduğunu iddia ederseniz alacağınız cevap şu olur: abi bir sürü estetiği var.
Estetiği olunca güzel olduğu gerçeği mi değişti? Estetikle güzel olmuş olmasına ne gibi bir problem var? Eskiden çok çirkin biri olsun, sonra estetik yaptırsın, güzel olsun, tamam. Ne olur yani? Neden güzel diyemiyoruz da estetiği var diyoruz? Artık güzel değil mi bu insan? Fiziksel güzellik dediğimiz gözü, kaşı saçı başı güzel demek değil mi? Para konusuna gelince her gün sevmediği işlerde çalışmak zorunda kalan ve sevdiği işte de çalışsa mobbing yiyen, yeteri kadar para kazanamayan, önü kesilen, torpille boğuşan, birilerinin kaprisini çekmek zorunda kalan, robot gibi iş giriş çıkış saatlerine uymak zorunda kalan veya iş bulamayan ve çalışamıyor olmanın yüküyle boğuşan insanlar, emeğinin karşılığını alamayan insanlar, çevresi olmayan, eğlenemeyen, toplum baskısı gören, sosyalleşemeyen insanlar, özgürleşemeyen insanlar var. Yaşadığımız coğrafya maalesef böyle bir yer. Ve evet, birilerinin bize göre gayet rahat ve çok para kazanıp istediğini alması, istediği yere gitmesi, konfor içinde olması kendimizi kötü hissettiriyor. Peki bu öfke doğru yere mi yöneliyor? Bu yaşananların sorumlusu bu insanlar değil ki. Evet, herkesin hakkı bu hayatı yaşamak. Ama bunun yaşanamamasının sorumlusu influencerlar değil. Bu işten para kazanmak da suç değil. Hatta ve hatta bu influencerları takip eden, linklerine tıklayıp ürünleri satın alan, videolarını izleyen kişiler, onların para kazanmasına vesile olan kişiler bizleriz. Video içerikleri salakça bulunuyor diye kızılıyor ediliyor ama bu insanlar da izlenmese bu videoları çekmez. Her neyse, konudan uzaklaştık. Kısacası kendini yeniden yaratan Danla Bilic bence görüntüsüyle beraber kaba tavrını da değiştirdi. Dış etkenlerle çok güzel mücadele etti. Ayrıca gördüğüm kadarıyla hayvanları çok seven, sosyal meselelere duyarlı bir insan. Ne yalan söyleyeyim, yediği linçler bana onu savunma ihtiyacı hissettirdi. Hiç sevmediğim zamanlarda bile. Artık kendisine karşı bir antipatim yok. Sizin antipati duyduğunuz ve sonradan sevdiğiniz veya hala sevemediğiniz ünlüler varsa yorumlarda buluşalım.